Merhaba hanımlar, Emine'nin Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar şöyle bir tane bebek elbisesi ve beresi ördüm. Onları da sizinle paylaşmayı çok isterdim ama bir türlü fırsat bulamadım. Şimdi ben şöyle yakadan başlayarak size anlatmaya çalışacağım hanımlar. Şurasında şöyle bir tane düğme dikilecek. Hanımlar şöyle yakadan yetmiş sekiz ilmekle başladım. Şöyle bakın. Trabzanlarım on trabzan arka kısmına bir bölümüne koydum. on trabzan ördüm. iki zincir çekerek kol bölümüne on sekiz trabzan yaptım. Tekrar iki zincir çekerek şöyle ön kısmını yirmi trabzanla tamamladım. Tekrar kolunu iki zincir çektim. on sekiz, diğer arka bölümüne iki zincir çekerek on trabzanla tamamladım hanımlar. Sonra bebeğimizin şöyle bakın, şuradan şöyle artırmalarımızı yaptım. Şöyle bakın, her örmede her sırada bir iki zincir çekerek bir buradan artırdım, bir buradan. Yani bir ön kısımdan artırdım, bir koldan artırarak bakın şöyle trabzanlarımızı şöyle bakın ördüm. Ben oyuncak bebek için ördüm hanımlar. Eğer çocuklar için örülürse istediğiniz boyuta kadar şöyle şurasını yani büyütebilirsiniz. Evet hanımlar, dediğim gibi eğer çocuk için örülecekse şu robayı bir, bir iki sıra daha büyütebilirsiniz. Ben on bir sırada bitirdim şöyle robamı. Tekrar şuraya geldim. Koltuk altından üç zincir çekerek kollarımızı birleştirdim. Tekrar sırtına dönüyorum. Çeviriyorum şöyle. İp yapışmış oraya. Şu sırtını da tekrar hiç ilmek çekmeden şöyle bakın birleştirdim. Böylece bir sıra ördüm. Tekrar diğer kolun altında da üç zincir çekerek ördüm. Sonra hiçbir işlem yapmadan şurasını bakın şöyle bir sıra daha trabzan gittim. Ondan sonra modelimi koydum hanımlar.
Modelimi de şöyle göstereyim. Bir trabzan boş bıraktım. Bir trabzana trabzanımı yaptım. Bir trabzan atladım. Diğer trabzana şöyle bakın üç dolgu yaptım. iki zincir çektim. Aynı trabzanın üzerine üç dolgu yaptım. Tekrar tığımın üzerine alarak bir trabzan atladım. Diğer trabzanın üzerine bir trabzan yaptım. Tekrar tığımın üzerine alarak bir trabzan atladım. Diğer trabzanın üzerine üç dolgu yaptım. iki zincir çektim. Aynı trabzanın içerine, içerisine üç dolgu yaptım. Tekrar aynı işlemi tekrarladım hanımlar. Şöyle göstereyim modelimi sizlere. Sonra elbiseyi bitirdikten sonra bakın etek ucuna da bu modeli koydum hanımlar. Beremizi de hanımlar, beremizi de şöyle arkasını çevireyim. Şuradan sihirli halkanın üzerine on trabzan yaptım. Sonra her trabzanın içerisine birer trabzan artırarak trabzanımı yaptım. Tekrar üçüncü sırada bir trabzan yaptım. Diğer trabzanda artırdım. Bir yaptım, bir artırdım. Tekrar öyle. Dördüncü sırada iki yaptım, bir artırdım. iki trabzan, bir artım yaptım. Tekrar şurada beşinci sıramda üç üç trabzan yaptım. Dördüncü trabzanda artırdım. üç trabzan, dört trabzanda artırdım. beş, beşinci sıramda, altıncı sıramda aynen öyle dört trabzan yaptım, ördüm, dört, beşinci trabzanda artırdım. dört trabzan ördüm, beşinci trabzanda artırdım. Sonra yanlar, sonra modelimizi koydum. Şuradan bakın şöyle modelimizi koydum. Aynı elbisenin modelinden yaptım. Berenin ucuna da aynı modeli koydum. Sonra hanımlar bu baştan, bu kenardan, kenardan kırk üç ilmeğimi çektim. Sık iğne dolarak şöyle doladım. Bebeğin, berenin arkasında şöyle sık iğne yaparak geldim. Diğer tarafta da kırk üç ilmek çektim. Sık iğne yaparak burada bitirdim hanımlar. Ve hanımlar şurada bir şey daha anlatmak istiyorum. Ben bebeğin elbise bittikten sonra ben sık iğne ile elbisenin yaka kenarını şöyle sık iğne ile gittim. Kapattım. Kollarını sık iğne ile kapatmaya gerek yok. Ben kapatmadım. İsteyen kapatabilir.
Evet hanımlar, işte gördüğünüz gibi şöyle bir çalışmam oldu. Zeynep bebeğimizin elbisesi ve beresi hazır hanımlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.